Merhaba arkadaşlar, Crazy Gamer'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta telefonda oynuyoruz, şehir yapıyoruz. Bayağı bir geliştik, şöyle yolları göstereyim işte. Belediye binamız böyle oldu. Şimdi şu arada şöyle bir şey yapacağım, güzel duracak mı diye bakacağım. Bunun kardeşim yanımda yok. Bir dahaki videoda kesin bir şekilde olur. Emin olun bunda. Aa, onu ha. Şöyle yapalım dışına. Ve bakalım. Evet, güzel olduğunu söyleyebilirim. Ben biliyorum ne güzel oldu. Bir de şöyle yaparsak eğer tam olacak gibi duruyor. Evet. İçeriden baktığımız zaman ışıklandırmasının bence yani güzel olduğunu söyleyebilirim. Yukarıdan güzel görünüyor. Aşağıya da yünler yapacağız. Hangi renk yün yapacağımızı karar veremedik. Ben şimdi bir bakayım yünlere. Kırmızı yün yapayım diyorum. Sonra kardeşimle beraber böyle aralara farklı renkler çekeriz. İşte böyle biz buraları doldururuz. Videoda bunları yapmayalım. Videoda icraat görün abi. Bunlar değil. Şimdi şuraya bir botanik bahçesi yapmıştık. Buraya da büyükçe bir bina dikelim. Neyden <laughs> olsun bir bakıyorum. Bir bakalım, hadi bakalım. Şöyle bir bina yapalım abi. Şöyle çekelim. Sonra şu taşımızla devam edelim binamıza.
Evet. Güzel. Video kısa sürecek çünkü telefondan atıyorum ben bu videoları. Çok sıkıntı oluyor. Bol olur, az olur. Yani çok bölümlü olur ama videolarımız kısa süreli olur. Haberiniz olsun, öyle canınız sıkılmasın yani demeyin. Bunların attığı videolar iki üç dakikalık, bize dalga mı geçiyorlar demeyin. Telefondan attığım zaman çok uzun sürüyor, sıkıntı oluyor. Genellikle yükle, yükleyemiyor. Bakıyorum hatta dört dakika olmuş. Videoyu ben burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.